Oturuyoruz.
Hazırız. Anneciğim, açar mısın?
Ne kadar çok yakışıyorlar değil mi birbirlerine?
Kesinlikle hayatım. Mükemmel bir şekilde tamamlıyorlar birbirlerini.
Ben o zaman mükemmel bir ikili olacaklarını söylemiştim ama pek sıcak bakmamıştınız bana.
Evet, ben başından beri ön yargılı yaklaşmıştım doğrusu Monşe.
Hatta ikisi bir araya gelemez bile dedi.
Baba, böyle bir şey söylemiş olamazsın.
Monpeti, nereden bileyim makarnayla çoban kavurmanın birbirine bu kadar yakışacağını?
Çoban kavurma mı?
<laughs> İlahi babacığım, biz de sandık.
Ne sandınız? Biz bizim usul makarnadan bahsediyoruz kızım. Selva ile ciğer sotenin, fasulye kavurmanın ya da mis gibi pastırmanın mükemmel uyumunda. Ama sen gene de kordon bleu ile deneyebilirsin. Dünür. Selva bizim usul makarna.
Biz geçen gün hamsi buğulamayla yaptık. Sizden iyi olmasın. Çok yakıştılar birbirlerine.
Aynen.